Sus. Duyacaklar. Sus. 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 Duyacaklar. Sus. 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 Duyacaklar. Sus. Sus. Bebeğim benim. Ağlama. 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 Duy, duyacaklar. Yapma, yapma, yapma. Damla! Damla bebeğimi lütfen. Bebeğimi ver. Bebeğimi bırak geri ver. Geri ver bebeğimi geri ver. Bebeğim benim. Bebeğim bırak. Bırak bebeğimi bırak. Bırak. Damla bebeğimi lütfen. Ne olur bebeğimi ver. Damla. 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 Bebeğimi bırak. Bırak benim bebeğim. Bebeğimi bırak geri verecek. Bebeğim benim bebeğim.
Kızım.
Bebeğim, bebeğim benim.
Alev. Kabus görüyor.
Bebeğimi geri ver.
Geçti kızım, geçti. Geçti. Geçti kızım. Al iç kızım. Yavaş. Yavaş yavrum.
Ah be kızım, bir bitmedi senin şu kabusların.
Bile isteye yapmadım Kevser abla, bile isteye yapmadım. Korktum. Çok korktum.
Kız saçmalama. Bugün tahliye oluyorsun. Bırak ağlamayı. En güzel günün bugün senin.
Buraya ağlayarak girdim. Gülerek çıkacağım. Güçlü ol bakayım. Güçlü ol.
Ya beni affetmezse? Ya bana anne demezse? Ya anne demezse? Zeynep'im. Canım kızım.
Annem.
Sabah oldu. Üzülme. Bir gün sana ana diyecek. Ha, bu hiç kolay olmayacak tabii. Bu zamana kadar neredeydin, hapse niye girdin diye soracak. Git diyecek. Gücenmeyeceksin kızım. Hiç alınmayacaksın. Pes etmeyeceksin. Ne yapsın yavrucak? Bunca zaman teyzesini anne bildi. Sakın pes etme yavrum. Allah yola çıkanı duraksız bırakmaz.
Ben hele bir yavruma kavuşayım. Bak gör nasıl ayağa kalkıyorum.
Kız kardeşin gelecek mi karşılamaya? Haberi var çıktığından. Erken tahliye olduğunu söylemedin değil mi? Hı?
Gerek yok Kevser abla.
Alev.
Abla.
Otur kızım.
Söyle.
O senin kız kardeşin. Canının yarısı. Bunca zaman ne senden vazgeçti ne de kızından. Yapma kızım.
Ne yapayım Kevser abla? Ha? Ne yapayım? Ben bugün çıkacağım diye haber vereyim de götürsün kaçırsın mı çocuğumu? Bak ben bu saatten sonra kimseye güvenmiyorum. Anladın mı? Kardeşime bile güvenmem.
Çok büyük haksızlık ediyorsun kızım. Zeynep'i büyüttü. Şu ana kadar zaten kaçırmak isteseydi çoktan kaçırırdı. Senin ruhun bile duymazdı. Bu kadar vicdansız değil ki senin kardeşin. Sen bir kendinden emin olsana. Sen Zeynep'in annesisin. Rahat ol.
Ağlama anne, benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne, benim için ağlama. Ben de herkes.